Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar, şimdi biz bu mekanik yılanı öldürmeye çalışacağız. Ama kendim ölmeyeyim. Bunlar delikler kazıyor. Ben de deliklerinde gidiyorum böyle. Solar smash arkadaşlar ya, solar smash. Bana göre dünyanın en iyi... Lan nasıl öldüm lan? Nerede bu yılan? Değil mi lan? Şuradan bir yılan atayım şuraya. Normal bir tane atacağım. Onu öldüreceğiz. Şöyle gidiyor gidiyor. Çabuk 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 çabuk. Elma kurdu, gel buraya. Ellerini kurdu. Haydi haydi haydi. Çok yavaş lan bu jet. Ben girdi, evet evet. Ben girdi. Bu nasıl, bu ne biçim? Aa! Buradan çık lan. Kaybetmeyelim. Gel lan buraya. Adana kebap sanki. Lan. Hayır. Lan buraya. Bok kurdu. Aa! Son anda kaçıp boktan vurdum. Bunun yine arkasından gidelim arkadaşlar. Gitme. Tam alttan gidiyor, alttan gidiyor. Dal dal dal. Dal şu kuyruklarını kopartalım. Bombarda o krokodilo. Kuyruğunu koparttık. Haydi hızlan birazdan. Bu ne biçim yılan? Kaplumbağa anne gibi. Aa, buradan. Aa! Ben bunu başaramıyorum ya. Başka bir şeyle mi gitsek? Neyle gideceğiz? Nasıl sallayayım arkadaşlar gözlerine. Monster tamam. Arkadaşlar mega yılan spamladı. Abi. Nereye gidiyorsun lan? Gidiyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum hile var ya. Gitti bu. E Mars'ta kaldı. Bak hile yapmasın. Bu bekleniyordu zaten senden. Şurada bir tane atalım. Ne atsan? Bundan at. Ye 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 ye. Patlat patlat hadi. Hayır hayır. Dur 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 dur. Dur hayır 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 hayır. Hayır, patlatma. Patlatma patlatma. Yüzümü sakın patlatma. Ay sıkıyor arkadaşlar. Vuruyorum vuruyorum. Geber. Hayır. İntikamını ödemeliyim. Allah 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 Allah. Geberdi. Ah, hiçbir şey olmadı. Salak. Salak daha silahını bul. Aa, bizim yılan oldu bu arada. Oğlum ben de ben de bok gibiydim oğlum. Ne lan bu yavaşlık? Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum? Orada yılanla savaşmak için jetpack oğlum. Ya! Ben biraz daha yaklaşacağım ya. Şuna bak. Tamam, ben buradan jete dönüşerim. Yürü git lan. Gel lan. Hadi korkma, korktum. Bedelini ödeyeceksin. Gitme. Gitme. İsmet. Ah. Kaçtı. Lan oyun bozuldu. Lan. Arkadaşlar. Aa, gezegen hatırlıyor mu lan? Arkadaşlar oyunum bozuldu. Oyun bozuldu. Arkadaşlar daha girdik arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk anadır. Ayarlar var. Grafikleri max yapıyoruz. İşte kaçmama. Otomatik ekranla yatay. Arkadaşlar her şeyi fullledim. Ve dünyamıza gidiyoruz. Oyun kasıyor arkadaşlar. Oyunum niye kasıyor lan? Al şunu dünyaya bir tane U F O atalım. Ben A B D'ye attım bir tane. Oo. Ya hava savunma ya. Ya keşke şu S dört yüze bir şey değil lütfen. Şu S dört yüz çeneni kapa. Deney yapıyorum ya. Okyanusu atacağım ben. Mecbur. Ateş. E. Bu. Oo arkadaşlar daha fazla hasar veriyorlar. Haydi boğuluyor. Şu güçlendirme şeyleri var ya onlar. Aha gel lan. Gel lan. Hadi lan gece. Gündüz olursun. Ya. Ya. Şunun yerini tespit edeyim, kafasına çakayım bir tane. Kızları. Allah. Ah. Ah. Evet, sıfırlayalım biz bunu yani. Türkiye'ye atacağım arkadaşlar. Olur bak. Lan! Lan dur. Come on boys, come on boys, come on boy. Arkadaşlar Meksika'ya atayım. Meksika'ya attım. Niye Meksika'da bir şey olmuyor? Burada A B D'ye hala gitsin. S dört yüzün şu hava savunmaya gitsin. Aa ölmedi ya. Ama mister Beast öldü. Diye mister Beast. Ya bak. Bu arada oraya gider mi lan? Ya mal. Hadi hadi. Hadi ya, tek şanslarımız lan. Olmadı. Kafana bak, roket atıyorum. Ölmüyor. E, yuh artık. E, yuh. Sen istedin lan. Al lan. Bak oğlunu nasıl öldürüyor. Bak bak bak. Eee bu öldürsün sen. Ne oldu lan?
Göster lan gücünü. Bu sen istedin. La! Ne kadar mal. Değil mi arkadaşlar? Ne kadar? Arkadaşlar daha gece oldu bize. Trene yani. Ama ya Türkiye'ye öldürme planları var. Ulan niye o savunma yok burada? Abi Türkiye ölürse benden değil. Yunanistan ölsün. Ye. Arkadaşlar kömür toz içinde kaldık. Şimdi abi Spanish atalım. Arkadaşlar Cristiano'yu öldürüyorum. Öl lan Cristiano. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo'yu öldürdük. Öldü yani. Benim artık şaka şaka. Arkadaşlar az. U F O ordusu oluyor. Şu U F O İmparatorluğu lan çarpıştırmayın. Ha evet. Arkadaşlar dalıyorlar birbirlerine. Birbirlerimize dalıyoruz. Lan lan hava savunma! Hava savunma! Ah öldü. Arkadaşlar ulan arkadaşlar Çinlerin o Çinlilerin orada hava savunma var. Neden? Ulan benim favori jetimi de öldür öldüm. Al hava savunma vardı, hava savunma. Abi biz Çin'e dalalım ya. Çin'e dalalım. Amerika'da da var. E Rusya'da ne yok? S dört yüz olması lazım Rusya'da da. İyi değil Cristiano. Oh. Anca teker teker indireceğim. <gasps> Oha dalıyor dalıyor oğlum, bu nasıl? Ölüyorlar. Ölüyorlar. Ana Türkiye'ye gidenleri de ölüyor, Allah razı olsun. Uy oğlum savaş çok büyük şu an. Öldü.
Dünyanın en saçma şeyi. Arkadaşlar V S dört yüz ne kadar düştü gördük. Ulan Muhittinler gitmeyin. Abi bize bir şey olmaz ya. Bir saat S dört yüz bilmem ne dedim. Oldu mu uydu? Oldu suydu. Oldu mu uydu? Şöyle gebertim abi. Aa! Oldu mu uydu? Oldu suydu. Cincan hanci, cincan han. Uy. Bakayım şu S dört yüz nerede? Rusya'dayım zaten. Rusya ile Çin sınırında. Arkadaşlar dünyada U F O çağı başladı. Arkadaşlar birazdan burası U F O ordusuna, arkadaşlar U F O ordusu olur ya. Vay S dört yüz siz ne yapıyorsunuz? Uy yerim ben sizi. Ulan göremiyorum. Uy yerim ben sizi. Oha. Ama ölüyorlar yani, işe yarıyor. Kaç tane ölüyor? S dört yüzü hafife almayın o yüzden arkadaşlar. Made in China. Çin geberdi ya. Ana bunlar hala hava savunma var mı?